Merhabalar hanımlar, yeni sezonda dolaplarınıza renk ve hareket katacak şahane bir elbise modeliyle geldim. 135 santim boy uzunluğumuz var. Belinde seyyar kemeri olan, isterseniz kemersiz de kullanabileceğiniz bir elbise. Şöyle vücut hatlarınızı belli etmeyecek salaş bir model. Alta doğru hafif çan iniyor. Kol manşetlerimiz ribanalı, likralı esnek. Yakasında da aynı ribana detayından var. İki renk seçeneğimiz mevcut. Oranj ve üzerimdeki sarı rengimiz mevcut. 1-2-3 beden şeklinde, üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 46 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.